Değerli canlar, dergahlarımızı istiyoruz şiarıyla.
Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Alevi örgütleriyle birlikte yapılacak. Kazanacağız. Alevi Bektaşi Federasyonu, Alevi Dernekleri Federasyonu, Alevi Vakıfları Federasyonu, Alevi
Sevgili canlar, eşit yurttaşlık istiyoruz, demokrasi istiyoruz. Bu ülkeye artık gerçekten bu faşizan mantığın, zihniyetin baskıları son bulsun istiyoruz. Bu da neyle olur? Güzellikle olur. Her halkın insanları ötekileştirmeden, sınıflara bölündürmeden eşit yurttaşlık boyutunda her Alevi canın kendi üzerine düşen sorumluluklarını yerine getirmesi lazım. Hacı Bektaş Veli Pirimizin huzurundayız. Alevi Bektaş Federasyonu, Alevi Vakıflar Federasyonu, Alevi Dernekler Federasyonu, Pir Sultan Örgütü olarak Hacı Bektaş Anadolu Kültür, Alevi Kültür Dernekleri, Vakıflar Federasyonu'yla beraber, bütün örgütlerimizle beraber on altı on yedi sekiz Eylül'de bütün kurum başkanlarımızı, yöneticilerimizi büroya çağıracağız. Eşit yurttaşlık istiyoruz. Her canımızı da bundan sonraki süreçle ilgili cemevlerine sahip çıkmaya davet ediyoruz. Başkanım. Sayın Başkanım.
He? Ya da ben bağırarak konuşayım ancak yoksa bir türlü olmayacak.
Kimse de megafon yok mu arkadaşlar? Megafon yok mu?
Ya da bütün basın şeyi var.
S, S, S. Şu an iyi, şu an iyi, şu an iyi. Evet. S, S.
Kendi şeylerini koruyor.
S, S. Dergahlarımızı istiyoruz. S, S.
Arkadaşlar şu pankartı bir görelim ya. Açılsanız.
Ortaya geç, ortaya.
S, S. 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 Geliyor mu? Tamam, iyi.
Havaya kaldıramazlar mı? Havaya kaldıramazlar.
Abi çok ağır.
S, S, S. Şu an, şu an gelmiyor. Şu an biraz daha.
Aç aç.
S. Şu an iyi mi? Ses iyi mi?
Öyle iyi.
Daha iyi, daha iyi.
Devamlılık yarat, devamlılık. Slogan at.
Uzun bir şey, slogan at, uzun bir slogan.
Değerli canlar.
Bence tek sesle daha iyi.
S. Şu an iyi başkanım.
Bir slogan atın belli olacak. Kadın arkadaşım.
Ses, ses, ses.
Bir tane slogan at belli olur.
Attık ama az önce. Mikrofonda bir problem, şu cihazda bir problem var.
Dene bakayım ben. Bir ses ver ses.
Ses. Tamam. Değerli canlar, dergahlarımızı istiyoruz şiarıyla başlattığımız bu yılki, bu seneki yürüyüşümüzü dergahımızın, hünkârımızın huzurunda taçlandırıyoruz. Alevi Bektaşi Federasyonu, Alevi Dernekler Federasyonu, Alevi Vakıflar Federasyonu, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu, Alevi Dernekler, Alevi Kültür Dernekleri ve Kültür Derneği olarak
Sayın Başkanım, biraz yaklaştı
Ne varsa böyle.
Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu Eşit Başkanımız Hüseyin Mart konuşmasını yapacak.
Evet, şimdi değerli Yol T V izleyicileri, şimdi Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu
ses, geliyor mu ses?
Hüseyin Mat Alevi örgütleri adına bunu da bir kez daha söyleyelim.
Ses.
Alevi Bektaşi Federasyonu, Alevi Dernekleri Federasyonu, Alevi Vakıfları Federasyonu ve Hacıbektaş
Arkadaşlar, eğer biraz gerçeği, gerçeği maalesef teknik bir sorundan dolayı konuşmayı böyle yapmak zorundayım.
Daha iyi çıkıyor.
Bence böyle daha iyi geliyor. Biraz sükunet olursa arkadaki arkadaşlarımız da herhalde duyarlar diye düşünüyorum. Ya da şöyle mi yapalım abi? Şöyle karşıya çıkalım. Buraya doğru.
Basın yerleşti başkanım ya.
Okey. Evet. Cümle canlara, dostlara, yoldaşlarımıza bugün buraya gelerek Kalu Bela'dan beri vermiş olduğumuz hak mücadelemize sahip çıkan herkese Alevi kurumları adına sevgilerimizi, saygılarımızı, en derin muhabbetlerimizi sunuyoruz. Bir kez daha, bir kez daha hünkârımızın Serçeşme'nin önündeyiz. Bir kez daha üç koldan yürüyüş yaparak dergahlarımızı geri istiyoruz. Dergahlarımızı yine Alevi kurumlarına, Alevilere iade edilmesi konusunda talebimiz var. Biz bu talebi sürekli dillendirdikçe devlet inadına vermeme konusunda halen bildiğimiz o üst devlet aklını hayata geçirme konusunda ısrarını sürdürüyor. Dünyanın hiçbir yerinde Dünyanın hiçbir yerinde bir inanç toplumu kendi dergahına, ibadet yerine mesai saatleriyle gitsin, gitmiş olsun. Hiçbir inanç toplumu kendi dergahını ancak müze statüsüyle ziyaret edebilsin. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir zulüm yoktur. Böyle bir faşizm yoktur arkadaşlar. Bunun adı ancak faşizmdir.
Dergahlar bizimdir, bizim kalacak.
Dergahlar bizimdir, bizim kalacak. Dergahlar bizimdir, bizim kalacak. Evet. Bizimdir, bizim kalacak. Evet. Aleviler, Kürtler, Atatürkçüler, bu ülkenin Türkleri, bu ülkenin Müslümanları, kadınları, çocukları hepsi mutsuz. Böyle bir mutsuz toplum yaratıldı. Biz Aleviler açısından baktığımızda iki bin yirmi üç Cumhuriyet'in yüzüncü yılı. Biz Cumhuriyet'in yüzüncü yılında çok ağır bedeller ödedik. Katliamlar, soykırımlar yaşadık. Asimilasyoncu inkar politikalarıyla karşı karşıya kaldık. Halen daha bu inkar ve ayrımcı politikalar katmerleşerek devam ediyor. Daha dün Ankara'nın göbeğinde dört tane cemevimize saldırı oldu. Almanya'da bir cemevimizin camları kırıldı. yüz yıllık Cumhuriyet tarihinde başımıza her türlü bela geldi. Bugün buradayız, bir kez daha sesleniyoruz. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı başlayacak. Biz birinci yüzyılda, Cumhuriyet'in birinci yüzyılında yaşadığımız haksızlıkları, yaşadığımız bütün bu katliamları, dışlanmayı, ötekileştirmeyi asla kabul etmiyoruz ve yine aynı acıları Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında yaşamak istemiyoruz.
Cemevine uzanan eller kırılsın. Cemevine
uzanan eller kırılsın.
Cemevine uzanan eller kırılsın. Evet, biz bunu söyledikçe, biz bu taleplerimizi dile getirdikçe halen daha iktidar başta olmak üzere resmi devlet ideolojisi Alevileri kendine benzetme adına her türlü Osmanlı oyununu oynamaya devam ediyor. Halen, halen devam ediyor.
Bakın biz bu ülkeyi yönetenlerin cemevlerimize, dergahlarımıza gelmesinler demiyoruz. Tabii ki bu ülkeyi yönetenler cemevlerimize, dergahlarımıza gelecekler. Ama cemevlerimize, dergahlarımıza geldiklerinde cemevlerimizi, dergahlarımızı kendilerine benzetmeyecekler. Bir mescide dönüştürmeyecekler. Aynen Hüseyin Gazi dergahında olduğu gibi. Olamaz. Bunu asla kabul etmiyoruz. Hangi inanç ibadet yerine gidiliyorsa, hangi saygı gösteriliyorsa Alevilerin de dergahlarına gidildiğinde oraya saygı duymak zorundalar. Biz yine her koşulda devlet yetkilileriyle görüşmeye hazırız. Konuşmaya hazırız. Bu konuda herhangi bir tereddütümüz yok. Ama devlet diyor ki en son Cumhurbaşkanı'nın Hüseyin Gazi dergahını ziyaret ettiğinde son olarak on üç Ağustos'ta burada Hacı Bektaş Veli'yi ziyaret ettiğinde yaptığı konuşmalara baktığımızda bizi kendine benzetmeye çalışıyor. Bize benim bizim gibi olacaksınız diyor. Ya otuz beş yıllık Alevi hareketi, otuz beş yıllık örgütlenme ısrarla söylüyor. Alevilerin taleplerini her koşulda Sivas'ta, Maraş'ta, Gazi'de, Dersim'de her yerde haykırıyoruz. Bakın burada basın mensupları var. Emniyetin de kameraları burada. Dönüp bu kameraların çekmiş oldukları bu yapılan konuşmaları bir izleseler otuz beş yıldır hep aynı şeyleri söylüyoruz. Bu normal bir şey midir? Bu haksızlıktır. Bu vicdansızlıktır. Kabul edilemez. Mücadelemiz yaşasın. Yaşasın. Diyorlar ki utanmadan, sıkılmadan diyorlar ki biz bin sekiz yüz küsür cemevini ziyaret ettik. Alevilerin taleplerini, isteklerini dinledik. Buna ne gerek var? Bu kadar cemevini ziyaret etmeye ne gerek var? Bakın burada çatı örgütlerimizin, federasyonlarımızın genel merkezleri burada. Niye çağırıp muhatap alıp Alevi kurumlarını dinlemiyorsunuz? Çünkü siz işi çözmek istemiyorsunuz. Sulandırmak istiyorsunuz. Siz Alevileri karşı karşıya getirmek istiyorsunuz. Bugün on altı, on yedi, on sekiz Ağustos'ta geleneksel Hacı Bektaş Veli etkinlikleri varken Cumhurbaşkanı bugün gelmiyor da niye ayrı alternatif bir etkinlik koyuyor? Bu bir bölücülüktür. Aleviler içerisinde bir çatışma yaratma amacıdır. Samimiyetten de uzaktır.
Devleti Alevisi olmayacağız. Bugün gelseydi niye gelmiyor?
Diyorlar ki Dün ya on üç Ağustos'ta Cumhurbaşkanı burada yaptığı konuşmada beş bin, sekiz bin pardon sekiz bin yedi yüz kırk tane talep geldi.
Niye gelemiyor?
Biz de devlet olarak beş bin altı yüz tanesine cevap verdik. Ya Alevilerin sekiz bin dört yüz tane talebi yok ki. Alevilerin bir tane talebi vardır. O da anayasal hakkı olan eşit yurttaşlık hakkıdır. Nokta.
Eşit yurttaşlık hakkımızdır.
Evet. Biz başka ne istiyoruz eşit yurttaşlık hakkı temelinde? Diyoruz ki cemevlerimiz, dergahlarımızı Alevilerin ibadet yeri olarak kabul edeceksiniz diyoruz. Biz ne diyoruz? Zorunlu din dersleri, diyanet işleri kaldırılsın diyoruz. Biz ne diyoruz? Alevi köylerine cami yapma politikalarından, imam atma sevdalan, sevdasından vazgeçin. Yaşanan Cumhuriyet tarihindeki katliamlarla yüzleşin, hesaplaşın ve cevap verin bu topluma. Biz ne diyoruz? Madımak utanç müzesi olsun. Ne diyoruz? Dergahlarımızı bize geri iade edin diyoruz. Çok şey mi istiyoruz? Bunlar bizim en temel hakkımız değil mi arkadaşlar? Bunlar bizim en demokratik haklarımız değil mi? Neden bu işi sulandırıyorsunuz? Neden bu hakkı vermeme konusunda diretiyorsunuz? Diyorsunuz ki, diyorsunuz ki biz beş bin altı yüz tanesine cevap verdik. Eğer samimiyseniz, eğer gerçekten dürüst bir devlet aklıyla hareket ediyorsanız, Alevilerin ibadet yerinin cemevi olduğunu kabul edin. Alevilerin Alevi inancını anayasal güvence altına alın. Biz de sizi kalkalım ayakta alkışlayalım. Ama sizin niyetiniz bu değil. Bizi kendinize benzetmeye çalışıyorsunuz. Bizim itirazımız da budur. Bunu asla kabul etmiyoruz. Her yerde söyledik. Her yerde söylemeye devam edeceğiz.
Aleviler vardır. Alevilik haktır.
Aleviler vardır. Alevilik haktır. Aleviler vardır. Alevilik haktır. Aleviler, altını çize çize söylüyoruz. Aleviler için sekiz tane cemevi yapacaklarını söyledi Cumhurbaşkanı burada. Biz sizden cemevi istemiyoruz. Biz sizden tuğla, taş, demir, beton, çimento istemiyoruz. Biz sizden kimliğimizi istiyoruz. Bizi tanıyın istiyoruz. Bizi tanıyın istiyoruz.
Cemevine vereceğiniz parayı, cemevlerine vereceğiniz o parayı, bakın bu ülkede çocuklar aç, çocuklar yoksul, o çocuklara verin, okula verin, sosyal projeler geliştirin. Dağlar cayır cayır yanıyor. Coğrafyamıza, toprağımıza, tabiatımıza, çevremize yatırın bu paraları. Biz sizden bunu istemiyoruz. Cemevi yaptırmayın. Bizim için her yer cem, cemdir. Hakikat sırrıdır bizim ibadet yerimiz. Şu ağaçların altında da cem yaparız. Burada da cem yaparız. Şu bahçede de cem yaparız. Dünya alem bizim için erkandır, cemdir. Biz orada ibadet ederiz. Evet. Yapmayın. Bu işi sulandırmayın artık. Yüz küsür yıldır bu inkar politikalarıyla bu Alevileri silip söküp bu coğrafyadan atabildiniz mi? Bakın yüz yıl geçti. Bu kadar cümlecan bir arada tek yürek ve tek sesle diyor ki bizi öyle de böyle de tanıyacaksınız arkadaşlar. Bunun başka bir yolu da yok. Başka bir yolu da yok. O yüzden ısrar ediyoruz. Devlet üst aklı ısrar ettikçe, A K P, M H P, Cumhur İttifakı ısrar ettikçe, bize dayattıkça bilsin ki biz çok inatçı bir toplumuz. Kalu beladan beri başımıza gelmeyen kalmadı ama her seferinde ayağa kalktık ve dimdik yürümeye devam ettik ve yürümeye de devam edeceğiz. Yürümeye de devam edeceğiz. Özellikle de emniyetin kameraları iyi çeksin. İyi çekin arkadaşlar. Bunu iktidara gönderin. Bunu, bunları söylediklerimizi iktidara aktarın. Burada varsınız biliyoruz. Gönderin. Bu politikalarla Alevileri korkutacağınızı, pasifleştireceğinizi, edilgen bir hale getireceğinizi düşünüyorsanız döneceksiniz. Hüseyin'e bakacaksınız Kerbela'da. Döneceksiniz Pir Sultan'a, Seyit Rıza'ya bakacaksınız. Döneceksiniz yoldaş dediğimiz Deniz'e, Mahir'e, İbo'ya bakacaksınız. Baktığınızda bizim ne olduğumuzu çok iyi anlayacaksınız. O yüzden asla, asla inancımızdan, ikrarımızdan vazgeçmeden haklarımızı, bu bizim demokratik hakkımız, devletin bir lütfu yok. Neden Avrupa'da Aleviler bütün haklarını, anayasal haklarını alıyorlar da neden Türkiye'de Aleviler halen haklarını alamıyorlar? Avrupa'daki anayasa, kişi hak ve özgürlükleri, din ve vicdan özgürlükleri neyse Türkiye'nin anayasasının da aynısı vardır. Zaten bu anayasaları Avrupa'dan almışlardır. Neden Avrupa'da Aleviler bütün anayasal haklarını alıyorlar da niye Türkiye'de anayasal haklar verilmiyor? Neden? Çünkü arkadaş siz diyorsunuz ki Devlet üst aklı diyor ki bu ülkede herkes Türktür. Bu ülkede herkes Müslümandır. Değil. Utanmadan bir de bize dönüyorsunuz ki biz herkese eşit davranıyoruz. Bir Alevilerin özgürlüğü vardır diyorsunuz. Arkadaş biz bu ülkede özgür değiliz. Eşit değiliz. Can ve mal varlığımız tehlike ve tehdit altındadır. Bu varlık devam ettiği sürece bu devlet bize bu bildiğimiz unsurlar, derin unsurlar Alevilere yönelik operasyonlarını devam ettirecekler. Bugün yine bir kez daha söylüyoruz. Eğer bugün Alevilere yönelik yapılan haksızlıklar karşısında devlet bu haksızlıkları yapanlara hesap sormadıysa, eğer onların önünü açtıysa, dolaylı ya da dolaysız destek verdiyse, bilinsin ki bundan sonra kimin burnu kanarsa tek sorumlusu vardır, resmi devlet ideolojisidir, A K P hükümetidir arkadaşlar.
A K P elini cemevinden çek! A K P elini cemevinden çek! A K P elini cemevinden çek!
Son olarak bir kez daha sesleniyoruz ey cümle canlar, dostlar. Bir kez daha herkese söylüyoruz. Biz bu ülkede anayasal haklarımızı, demokratik haklarımızı alana kadar mücadele edeceğiz. Bizim hak mücadelemiz sadece Alevi hak mücadelesi değildir. Bu ülkede yaşayan Kürdüyle, Türküyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, ezilen bütün halkların savunmasıdır, hak mücadelesidir, mücadelesidir. Onun için buraya geldik. Türkiye'de sayısı bir olur, bin olur. Kimliği, dili, inancı, siyasal yaşam biçimi, hayata bakış açısı ne olursa olsun herkesin hakkı, hukuku, adaleti karşılandığında işte o zaman biz de diyeceğiz ki bu ülkede özgürce bir arada kardeşçe yaşayacağız diyeceğiz. Ve bu kardeşlik inşa edilene kadar demokratik, laik bir cumhuriyet Türkiye'nin her karışında inşa edilene kadar biz bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Bir şey söyleyerek cümlelerimi bitirmek istiyorum. Bakın iki bin dokuz iki bin on yıllarında Alevi çalıştayları yaptılar. sekiz dokuz tane Alevi çalıştayının sonuç bildirgesinde biz ne dediysek o çalıştayda hepsini inkar ettiler, kabul etmediler. Ama bir şey daha yazdılar o çalıştay sonuç raporlarına. Ne dediler biliyor musunuz? Ne veriyorsak bununla yetinin. Biz sizin dilinizle, sizin terminolojinizle cevap veriyoruz. Vallahi de, billahi de, tillahi de yetinmeyeceğiz. Bütün haklarımızı alacağız.
Aleviler vardır, Alevilik haktır.
Aleviler vardır, Alevilik haktır. Bir kez daha.
Aleviler vardır.
Bir kez daha bütün baskılara, bütün antidemokratik uygulamalara, inkara, ayrımcı politikalara inat buraya gelip yine dergahımıza, Alevi hak mücadelesine, Türkiye demokratik hak mücadelesine katkı sunan, sunan tüm cümle canlarımıza, dostlarımıza, yoldaşlarımıza Alevi kurumları adına teşekkür ediyorum. Hepinizin emeği önünde mücadele.